Merhabalar sevgili çocuklar. Yabancı öğrenciler için Türkçe dersimize hepiniz hoş geldiniz. Ben Özge Millioğulları Demirel. Hazırsanız kalemlerinizi, defterlerinizi çıkarın. Dersimize başlayalım. Bakalım bugün birlikte neler öğreneceğiz? Bugün sizlerle sebzeleri öğreneceğiz ve sonrasında dikte çalışmaları yapacağız. Ne görüyorsun? Bir araba var değil mi? Evet, bir araba var. Kimler var burada peki biliyor musun? Salih var. Demet var. Salih'in annesi ve Salih'in babası var. Demet, Salih'in kız kardeşi. Kimler varmış? Bir araba var. Peki araba hangi renk? Güzel, mavi bir araba var. Arabanın içinde Salih, Salih'in annesi, Salih'in babası ve Salih'in kız kardeşi Demet var. Ne diyor Salih? Yaşasın, köye gidiyoruz. Ne diyor? Yaşasın, köye gidiyoruz diyor. Nereye gidiyorlar? Köye gidiyorlar. Demet de diyor ki, çok mutluyum abi. Ne diyor? Çok mutluyum abi. Salih diyor ki, yaşasın, köye gidiyoruz. Demet de diyor ki, çok mutluyum abi. Sonra konuşuyorlar değil mi kendi aralarında? Ama önce bir resme bakalım. Ne görüyorsun resimde? Salih'le Demet'i görüyorsun. Az önce gördük ya, mavi bir araba, onun içindeler. Peki başka ne var burada? Bir bahçe var. Köyde burası. Evet. Burası neresi dedik? Köy. Peki ne var bu köydeki bahçede? Bir ev var, büyük bir ev. Başka? Ağaçlar var. Evet, ağaçları gördük. Başka? Ağaçların üzerinde meyveler var. Bunu daha sonra konuşacağız. Başka? Çiçekler var. Gördük mü? Her yer yemyeşil. Evet, bakalım ne konuşuyorlar? Demet soruyor. Abi, bahçeye gideriz değil mi? Ne soruyor? Abi, bahçeye gideriz değil mi? Bahçeye gitmek istiyor sanırım ve abisine soruyor. Abi, bahçeye gideriz değil mi?
Salih cevap veriyor. Gideriz Demet. Evin bahçesinde sebzeler var. Bahçede domates ve salatalık toplarız. Gideriz Demet. Evin bahçesinde sebzeler var. Bahçede domates ve salatalık toplarız diyor. Şimdi köye gidiyorlar. Köyde dedelerinin bahçesi var zaten gördük. Bir de evi var. İşte burası, orası. Gidiyorlar. Ne yapmak istiyorlar? Sebze toplamak istiyorlar değil mi? Haydi devam edelim. Peki bu resimde ne görüyorsun? Salih'i gördün, evet. Demet de burada. Salih'in annesi, Salih'in babası, çok güzel. Salih ve Demet'in dedesi de burada değil mi? Salih ve Demet'in annesi, babası ve dedesi. Bir de ninesi burada değil mi? Evet, gördük, bakalım ne konuşuyorlar? Salih soruyor. Dede, Demet ve ben bahçeye gidebilir miyiz? Ne soruyor? Dede, Demet ve ben bahçeye gidebilir miyiz? Dede cevap veriyor. Tabii ki Salih. Haydi beraber gidelim diyor. Ne diyor? Tabii ki Salih. Haydi beraber gidelim diyor. Bakalım gidiyorlar mı? Evet, bahçedeler. Peki hemen şöyle bir inceleyelim mi birlikte? Tamam. Ne yapıyorlar? Demet ve Salih sebzelerin yanındalar. Burada neler var? Birazdan zaten öğreneceğiz ama ben önce söyleyeyim. Patlıcan var. Biber var, yeşil, gördük mü? Evet. Kırmızı domatesler var. Çok güzel. Burada kabak ve salatalık var. Harika. Peki bakalım ne konuşuyorlar? Soruyorlar, diyorlar ki dede bunlar ne? Ne soruyor? Dede bunlar ne? Dede cevap veriyor. Onlar sebze, domates, patlıcan, fasulye ve biber. Ne diyor? Onlar sebze, domates, patlıcan, fasulye ve biber.
Salih soruyor. Dede, bunlar salatalık mı? Ne soruyor? Dede, bunlar salatalık mı? Dede cevap veriyor. Hayır Salih, onlar salatalık değil, onlar kabak. Ne diyor? Hayır Salih, onlar salatalık değil, onlar kabak. Bahçeyi iyice görüyoruz değil mi burada? Evet, fasulye demişti. Fasulyeler burada. Patlıcanlar var, biberler, domatesler var. Hadi bakalım ne konuşuyorlar? Salih, Salih'in dedesi ve Salih'in kız kardeşi Demet burada. Sonra Salih soruyor. Dede, en çok hangi sebzeyi seviyorsun? Ne soruyor? Dede, en çok hangi sebzeyi seviyorsun? Dede cevap veriyor. Ben patlıcan, ıspanak ve fasulyeyi çok seviyorum. Siz hangi sebzeleri seviyorsunuz? Ne cevap veriyor? Diyor ki, önce Salih soruyor. Dede, en çok hangi sebzeyi seviyorsun? Dede cevap veriyor. Ben patlıcan, ıspanak ve fasulyeyi çok seviyorum. Siz hangi sebzeleri seviyorsunuz? Salih diyor ki, ben tüm sebzeleri çok seviyorum. Aferin Salih'e. Çok güzel çünkü sebzeler çok sağlıklı değil mi? Ne diyor? Ben tüm sebzeleri çok seviyorum. Demet ne diyor? Ben patates ve bezelyeyi çok seviyorum. Ne diyor? Ben patates ve bezelyeyi çok seviyorum diyor. Şimdi ne konuştular? Sebzeleri konuştular. En çok hangi sebzeleri sevdiklerini konuştular değil mi? Salih tüm sebzeleri çok sevdiğini söyledi. Aferin Salih'e. Neden? Çünkü sebzeler sağlıklı. Sen de her gün bol bol sebze ye, olur mu? Domates ye, salatalık ye. Annene babana söyle, sebze yemeği yapsınlar. Anlaştık mı? Tamam. Peki o kadar konuştuk. Şimdi bir bakalım bunlar hangi sebzeler? Domates, Domates. Görüyor musun? Kırmızı domatesler var burada. Domates ne renk? Kırmızı. Harikasın. Domates. Domates. Tekrar et. Domates. Çok güzel. Peki bu ne? Yeşil olan. Bu ne? Biber. Ne bu? Biber. Tekrar et. Biber. Peki devam edelim. Bunlar ne? Patlıcan. Ne bunlar? Patlıcan. Çok güzel. Peki patlıcan hangi renk? Mor değil mi? Gördün. Evet, koyu bir mor. Güzel renkleri öğrenmiştik zaten. Aferin, unutmamışsın. Neydi bu? Patlıcan. Tekrar et. Patlıcan, domates, biber, patlıcan. Bir kere daha. Domates, biber, patlıcan. Harikasın. Peki öğretmenim bu kadar mı? Hayır, devam ediyoruz. Burada ne var? Bu bir kabak. Ne bu? Kabak. Kabak da yeşil değil mi? Evet. Bu bir kabak. Tekrar et. Kabak. Kabak. Güzel. Peki bu ne? Bu bir salatalık. Ne bu? Salatalık. Tekrar et. Salatalık. Çok güzel. Salatalık da yeşil. Peki bu ne? Bu marul. Ne bu? Marul. Marul da yeşil değil mi? Hepsi yeşil. Bir tekrar edelim mi marulu da? Marul. Marul. Tekrar et. Kabak. Salatalık. Marul. Bir kere daha. Kabak. Salatalık. Marul. Harikasın. Devam ediyorum. Orada ne var? Ispanak.
Ispanak. Ne bu? Ispanak. Tekrar et. Ispanak. Peki ıspanak hangi renk? O da yeşil, değil mi? Evet. Peki bu ne? Patates. Patates. Demet patatesi çok seviyordu. Hatırlıyor musun? Evet, söyledi. Neydi bu? Patates. Tekrar et. Patates. Tekrar et. Yavaş yavaş. Pa, ta, tes. Patates. Ispanak. Ispanak. Yavaş yavaş tekrar edelim mi? Ispanak. Ispanak. Harika. Peki bu ne? Bezelye. Bezelye. Bezelye hangi renk? O da yeşil değil mi? Evet, patates sarı gibi. Evet, bezelye yeşil. İçinde küçük küçük topçuklar var değil mi? Evet, onlar da yeşil. Güzel. Neydi bu? Bezelye. Tekrar et. Bezelye. Harikasın. Ispanak, patates, bezelye. Bir daha ıspanak, patates, bezelye. Devam ediyoruz. Tanıdın mı? Biliyor musun bu ne? Havuç değil mi? Bu bir havuç. Neymiş? Havuç. Havuç hangi renk? Turuncu. Çok güzel. Aferin. Havuç. Tekrar et. Havuç. Bu ne? Mantar. Mantar. Mantar hangi renk? Beyaz değil mi? Evet. Mantar. Tekrar et. Peki bu? Mısır. Mısır. Mısır sarı renk. Gördün mü? Mısır. Hadi birlikte. Havuç. Tekrar et. Havuç. Mantar. Mısır. Havuç. Mantar. Mısır.
Burada ne var? Soğan. Soğan. Lahana. Lahana. Sarımsak. Sarımsak. Tekrar edelim birlikte. Soğan. Tekrar et. Soğan. Lahana. Lahana. Sarımsak. Sarımsak. Çok güzel. Soğan, lahana, sarımsak. Şimdi sebzeleri öğrendin. O halde ben isimlerini söylediğimde eşleştir. Olur mu? Haydi bakalım. Bir de ne var? Kabak. İki de soğan. Üç havuç. Dört mantar. Beş salatalık. Altı mısır. Tamam, hangisinde hangileri var? Hatırladık. Hemen bakalım. Peki mantar diyor. Mantar. Mantar hangi numaralı resimde? Burada mı? Evet, dört numarada mantar. O halde hemen hop oraya dört yazdın. Aferin. Öğrendin mi? Tamam. Peki ne diyor ikide? Soğan. Burada ne yazıyor? Soğan. Peki soğan nerede? Gördün mü? Evet, işte soğan. Kaç numarada? İki numarada. Hemen yanına iki yazdın mı? Aferin. Devam ediyoruz. Burada ne yazıyor? Havuç yazıyor. Havuç kaç numarada? Hemen bir bak. Hani şu tavşanların sevdiği. Gördün. Havuç üç numarada. Nerede? Burada. Hemen yanına üç yazdın. Harikasın. Peki burada ne yazıyor? Mısır yazıyor. Gördün mü mısır nerede? Burada değil mi? Kaç numarada? altı numarada. O zaman hemen yanına altı yazıyorum. Peki ne kaldı? Salatalık kaldı. Salatalık kaç numarada? bir, iki, hayır, üç. Bu mantar. Salatalık burada. Salatalık beş numarada. Salatalık beş numarada. Peki son olarak kabak kaç numarada? Kabak bir numarada, hemen yerine yazdın. Aferin sana.
Şimdi isimlerini yazalım madem öğrendik. Bu neydi? Ne bu? Ispanak değil mi? Ispanak. O halde hemen altına ıspanak yaz. Peki bu? Biber. Neydi bu? Biber. Hemen altına biber yazdın. Peki bunlar ne? Üç tane var. Ne bunlar? Patlıcan. Çok güzel. Patlıcan. Peki bunlar ne? Patates değil mi? Aferin. Patates. Peki bunlar ne? Kırmızı dedik. Domates. Harikasın. Bunlar domates. Peki bu neydi? Bezelye değil mi? Güzel. Hadi bir tekrar et. Ispanak, biber, patlıcan, patates, domates, bezelye. Harikasın. Sana bir soru soruyor. Diyor ki, annem salata yapıyor. Sence salatanın içinde hangi sebzeler var? Diyor ki annem salata yapıyor. Sence salatanın içinde hangi sebzeler var? Hemen bir bakalım mı? Marul var. Domates, kırmızı kırmızı var. Şurada bir limon var, evet. Başka salatalıkları gördün mü? Hı hı. Ne diyelim o zaman? Salatalık, domates, marul. Biz üç tanesini gördük. Harikasın. Şimdi sıra geldi dikte çalışmalarına. Benimle tekrar ediyorsun, sonra yazıyorsun. Ör, dek, ördek, ördek, mı, sır, mısır, mısır, musluk, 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 dünya, dünya, dünya. Burada diyor ki resimlere bak, boşlukları doldur. Ayten, önlük, bu bir önlük, tak, Tülin, iri, nar, al, Emir, ne bu? Kemer, aferin, Emir, kemer, tak.
Şimdi bir bak bakalım resimde neler var. Doğru harfleri aralarına hemen yazalım. Bu bir ne? Bu bir sıra vermiş. Sıra. Peki hemen buraya bak. Bu ne? Yastık. Yastık. Peki bu ne? Makas. Makas. Sıra. Yastık, makas. Resimlere bak, işaretle diyor. Bu bir şemsiye mi? Çeşme mi? Suluk mu? Bu suluk. Harikasın. Peki bu ne? Musluk mu? Şeker mi? Diş mi? Bu bir musluk. Az önce gördük. Peki bu ne? Eşek mi? Sinek mi? Aşçı mı? Bu bir sinek değil mi? Aferin. Sonuncuyu yapalım. Bu ne? Güneş mi? Çiçek mi? Bulut mu? Bu bulut. Hemen bir neyimiz var bulmacamız. Ne vermiş? Simit, saat, kedi, ördek. Simit. Nerede simit? Ben buldum. Simit burada. Simit. Peki saat nerede? Saat de burada değil mi? Saat. Peki kedi nerede? Kedi resmi burada. Burada nerede? Hemen buldun mu? Evet, kedi burada. Peki ördek nerede? Buldun mu? Ördek de burada. Hemen resimlere bak, cümleyi tamamla. Diyor ki Ömer üç, yumurta yedi. Annem makarna yaptı. Aferin. Dedem, bu bir radyo. Güzel. Dedem radyo dinledi. Ne yaptık bugün? Sebzeleri öğrendik, dikte çalışmaları yaptık. Aferin, derse çok güzel katıldın. Tekrar etmeyi unutma, olur mu? Güzel. Sonra yine burada görüşürüz. Hoşça kalın.